2014.
Siyonist İsrail'in insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine saldırmasının üzerinden tam 4 yıl geçti. 10 aktivistin şehit olduğu olayın ardından geçen 4 yıla rağmen acılar hala taze. İHH Mavi Marmara'yı unutturmamak için özgürlüğe yürüyoruz sloganıyla yürüyüş yapmaya hazırlanıyor.
İHH Mavi Marmara'yı unutturmamaya kararlı.
İsrail Mavi Marmara'ya saldıralı tam 4 yıl oldu. Üzerinden 4 yıl geçti ve 4 yıl sonra İHH tekrardan o gemide yaşananları anlatmak için Sarayburnu'nda toplandı ve burada bir basın açıklaması yapıyor. Tam da Mavi Marmara gemisinin hemen yanı başında.
İHH Mavi Marmara gemisine yapılan saldırının 4. yılında geminin demirli bulunduğu Sarayburnu'nda basın toplantısı düzenledi.
On the 600 or so civilians on
Mavi Marmara'da şehit olan kişilerin yakınlarının yanı sıra toplantıya dünyanın çeşitli yerlerinden birçok aktivist ve basın mensubu da katıldı.
Into a criminal. But Israel will not succeed in that.
İHH yetkilileri bu etkinliği her yıl yapacaklarını ve insanların unutmasına izin vermeyeceklerini belirtti.
Uzun soluklu bir mücadeleye girdik. Bugünden yarına hemen kazanım elde edemeyeceğimizi biliyorduk. Çünkü bütün dünya İsrail'den çekiniyordu ve İsrail'in yaptığı haksızlıklara karşı ses çıkarmıyordu. Ama çok uzun bir mücadeleden sonra bu mücadeleyi kazandık ve İsrail'le ilgili yargı kararını aldık. Şu anda İsrail kırmızı bülten yakalama ve tutuklamayla aynı cümle içerisinde kullanılıyor. Bu İsrail için büyük bir kayıptır ve İsrail'de dehşet bir panik oluşmuştur. Her 31 Mayıs artık Mavi Marmara'nın hesap günü olacak. İsrail'e unutmadık, unutturmayacağız diyeceğiz.
Yarın akşam Mavi Marmara için büyük bir yürüyüş düzenleyecek olan İHH toplumun tüm kesimlerini bu yürüyüşe davet etti.
İHH her yıl 31 Mayıs'ta yaptığı gibi bu yılda Ayasofya'dan Sarayburnu'na kadar yürüyecek. Yarın akşam saat 17'de başlayacak yürüyüş ve Mavi Marmara gemisinin önünde son bulacak. Abdülkadir Karaca, Hilal